Kesit.
This is my favourite part of the show because I get to cut things up and show you what's inside them.
İşte programın en sevdiğim bölümü. Birazdan bir şeyler kesip size içindekini göstereceğim. Bu seferki kendinden destekli, patlasa bile arabanızın 200 kilometre gidebilmesini sağlayan bir lastik. Peki içinde ne var? Kesmeye başlayalım. Sıradan bir lastik patladığı zaman arabayı kenara çekmekten başka çareniz yok. Çünkü tekerleğin ortasındaki metal janta zarar verebilirsiniz. Ama kendinden desteklilerle arabanızı bir lastikçi bulana kadar saatte 80 kilometreye varan hızlarda sürebilirsiniz.
Lastik yakıyorsun.
Bu çelik kuşaklı radyal lastiği kesmek hiç de kolay değil. Bakalım içinde ne varmış? İşte burada. Lastiğin içinde bir lastik daha var. İçerideki lastik sert bir plastikten yapılmış ve havayla değil plastikle destekleniyor. Dıştaki lastik patlayıp indiğinde içteki bu lastik arabayı yaklaşık 200 kilometre daha idare edebiliyor. Artık biliyorsunuz.
More grinder action next time.
Bir sonraki bölümde yine keseceğim.
I can't wait.
Sabırsızlanıyorum.